Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlere 3950, hadi 4 dönüm diyelim. Sadece bazı yerler var. İsmini telaffuz ettiğimizde gerçekten mükemmel bir konum olduğunu bildiğimiz ve çok revaçta. Bu 4 dönüm yerimiz de aynı şekilde revaçta olan Tütüncü Mahallesi'nde. Tütüncü Mahallemiz dediğimiz zaman zaten şu an en fazla talep gören bölgemiz. Gönen şehir merkezine 3-4 kilometre mesafe ve hobi bahçeleri için şu karşıda görmüş olduğunuz cevizliklerimiz, işte irili ufaklı küçük, şu arkada gösterebilir misin? Hobi bahçemiz ve sulama bölgesi, kanalize sulamamız mevcut. Ve bu yolumuz köyümüzün içine kadar gitmekte ve ayrıca 4000 metrekare şu an tanıtımını yapmaya çalıştığım yerimiz 1250 metrekare imarlı. Hemen köyümüzün dibinde ve 1250 metrekaresi imarlı. Kısaca sizlere tanıtmak istiyorum. Evet, gelmiş olduğumuz kanalize sistemimiz burada. Gelmiş olduğumuz yolumuz burada. Bu yolumuz yine hobi bahçelerine ve köyümüze gidiyor. Evet sevgili takipçilerim. Evet, yerimiz burası. Şu an sılajlık mısır ekili ve şu şekilde köyümüzün camisini görüyorsunuz. Yani köyümüze kadar gidiyor 4 dönüm. Ve şurada nasıl diyeyim küçük mısırlar var. Oradan tarlamızın uzunluğunu göstereyim. Evet. Buradan başladı. Geldik. Yine hemen yanında yine mısır, sılajlık mısır. Şurada ekranı büyütüp göstermeye çalışacağım. Evet sevgili takipçilerimiz. 1, 2, 3 parsel sonra aynı metrekarede görmüş olduğunuz gibi etrafını tel örgüyle çevirmiş ve çok güzel bir iki katlı muhteşem bir ağaç evimizi koymuş. Gerçekten mükemmel bir yaşam alanı. Köyümüzü görüyorsunuz.
Şu an tarlamızın sınırındayız. Tarlamızda elektrik ve suyu mevcut. Çekme mesafesinde zaten 1250 metrekare karesi imarlı. Hemen köy evimizi yapılabilir. İki katlı yan tarafta göstermiş olduğum gibi evimiz yapılabilir. Evet sevgili takipçilerim. Vallahi git git bitmedi. Şu şekilde tekrardan bir göstereyim. Şu büyük mısırlarımızın olduğu kavak ağacının oradan başlamakta. Hemen zaten tarlamızın ön tarafı köye birleşik. Şu şekilde evet, kadastral yola kadar gidiyor. Ve 3 parsel sonra yapılmış evimiz gerçekten çok güzel bir yaşam alanı yapılmış. Siz de 1250 metrekare imarlı alanımız içinde bu şekilde bir köy evimiz yapılabilir. Evet. Evet değerli Alp Yapı Emlak takipçilerim. Videomun başında dediğim gibi bazı yerler hiçbir şekilde kelimeyle anlatmaya gelmeden sadece isminle hangi mevki ve hangi konum olduğunu artık tüm takipçilerimiz biliyor. Yani Gönen Tütüncü köyündeyiz. Tütüncü mahallemiz gerçekten hiç anlatmaya gerek yok. Çok revaçta ve çok güzel bir konum. Tütüncü dediğimiz zaman her şeyi bir nokta koymuş olup anlatmış oluyoruz. Ve 3950 metrekare, 1250 metrekaresi imarlı köy içi imar konumunda gelmiş olduğumuz kadastral yolu görüyorsunuz. Evet. Bu yolumuzda köyümüze gidiyor. Yine hemen şu büyük mısırların oradan başladı. 25-27 metre yolumuza cephe ve 1250 metrekaresi imarlı. Hemen burada pompaj sistemimiz mevcut. Hemen karşısında yine ceviz bahçelerine giden kadastral yolumuz mevcut. Ve karşısında Görmüş olduğunuz gibi rüzgar güllerimiz ve mükemmel bir çam havası, tertemiz havası, ulaşım sorunu olmuyor ve gerçekten en revaçta, Yeşil Gönen'imizin en revaçta Tütüncü köyünde 3950 metrekare, 1250 metrekaresi imarda. Bu tarlamızı sizlere elimizden geldiğince tanıtmaya çalıştık. Alp Yapı Emlak olarak bizleri takipte kalmaya devam edin. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet.